Joe Biden, Bay Başkan, mister President acaba T G R T ana haberi mi izliyor? Petrol fiyatları ah düştü. İndirin şu fiyatları, Amerikalılar zorlanmasın. Gülerek anlattık ama dedim ya, mutluluğumuz çok kısa sürdü. Gece saat on ikide ilk zam motorine geliyor. Sebebi petrolün varil fiyatının global anlamda da artması. Roket ve tüy. Şu tanımlamanın tadı damağımda kaldı. Gerçekten bir kere daha kısaca bir tekrar edeyim. Bir varil petrol, ben yayına gelirken şu grafiği yazarken görseli işte yüz yedi dolarlardaydı. doksan yedi doksan sekizlerdeydi dün ve ondan önceki gün geldik yüz yedi dolarlara. Tamam, zam kaçınılmaz. Global anlamda fiyat arttıysa elbette ithalata bağımlıyız. Dolar ödüyoruz, fiyat artacak. Fakat zamlarken Amerikalıların deyimiyle roket gibi gidiyor akaryakıtçılar. İndiği zaman fiyatlar tüy gibi piu, yavaş yavaş böyle düşüyor. Roket nerede? Tüy nerede? Artık epkis yok. Ya Türkiye'nin can damarı olan, dünyanın can damarı olan bir ülkenin enerjisi, benzin, motorin, L P G, kimin fiyat açıklayacağı falan belli değil. Nereden öğrenecek medya? Ben alacağım ki vatandaşıma duyurayım. Muhatap gene yok. Birbirleriyle mahkemelikler. Allah aşkına haber düştü önümüze. Bakın şu kalıp ifadeyle çok karşılaşacağız. Kaynak belli değil. Her yere böyle düşüyor. Sektör kaynaklarının aktardığı bilgiye göre bu kadar ciddi bir mesele, bu kadar lakayt tavırlarla Türkiye'ye ifadelerle anlatılmaya çalışılıyor. Gece yarısından itibaren zam resmen geldi değerli izleyenlerim. Litresi, motorinin litresine bir lira doksan altı kuruş zam var. Gece yarısından sonra İstanbul'da bir litre motorin yirmi lira altmış üç kuruştan satılacak. Yine yirmi lira bandının üzerine çıktık. Son bir yılda bu zamla birlikte motorin fiyatı yüzde yüz doksan iki artmış. Yılbaşından bu yana ne kadar zaman geçti? İşte baktığınızda yetmiş beş günlerdeyiz. Hadi iki buçuk ay diyelim. yüzde altmış sekiz zamlanmış.